Alo. Sıtkı Bey iyi akşamlar. Bir şey mi oldu?
Önemli bir şey yok. Yarın Adapazarı'na fabrikaya gidilecek.
Adapazarı mı? Niye?
Halit Bey gidecek. Senin de onunla gitmeni istiyorum.
Ha, peki tamam. Ben sizle mi geliyorum?
Hayır, helikopterle gidilecek.
Helikopterle mi? Tamam. Oldu o zaman. Yarın görüşürüz. Helikopter mi? Ne giyilir ki helikoptere? Ay az kalsın gömlek gidiyordu.
Bunu daha önce konuştuk zaten seninle. Ha. Gel.
Ertesi sabah büyük bir heyecanla işe gittim. İlk kez helikoptere binecektim.
Ha. Raporları incele ve beni ara, olur mu? Hadi.
Günaydın Halit Bey.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ha Yıldız. Adapazarı'na giderken kendi kıyafetlerini giy, olur mu?
Olur. Helikopterle gideceğiz değil mi?
Evet.
Tamam.
Çok mu sevindin?
Evet, çok sevindim. Ama birazcık da korkuyorum aslında.
Korkma.
Tamam. Pardon.
Mustafa ne haber?
Bu Halit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oğlum Halit Bey'e yardımcı olun.
İstanbul'a hemen dönüyoruz demeseydim, sakallı ve bıyıklı en az 100 adamla yemek yiyor olacaktın. Şimdi bir tanesiyle yiyeceksin.
Ay yok olur mu? Estağfurullah. Ben ya çok mutluyum. Çok güzel bir gün geçiriyorum.
Sağ ol. Aa, sen otur, ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Tamam.
Nasıl, beğendin mi buraları?
Beğenmek mi? Bayıldım. Siz çok harika bir patronsunuz. Çalışanlarınız sizi çok seviyor, çok sayıyorlar. Ya iltifat olsun diye de söylemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ya gerçekten çok enerjiksiniz, her şeye yetişiyorsunuz. Harika bir patronsunuz. Ay, çok mu konuştum?
Hayır. Ben de çok uzun zamandan beri senin kadar pozitif biriyle hiç karşılaşmadım Yıldız. Gülünce gözlerin içi gülüyor. Muhteşem bir enerjin var.
Teşekkür ederim.
Sen insanı çok mutlu edersin. Evlenince de kocanı mutlu edeceksin. Bir erkeğin mutluluğu yanındaki kadının ne kadar mutlu olduğuna bağlı belki de. Çok para harcıyoruz ama mutlu olmayı beceremiyoruz.
Yemekler ne güzelmiş. Sizin etiniz de kocaman, nasıl yiyeceksiniz onu? <laughs> Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Halit Bey çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. Sıtkı seni bırakacak.
Ben kendim de gidebilirim. Ya gerek yoktu.
Yok, Sıtkı bıraksın.
O gün ilk kez şoförlü bir arabanın arka koltuğundaydım. Tıpkı restorana gelen o kadınlar gibi. Bu arada kapıyı kendin kapatmıyormuşsun. Onu da öğrendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.